Yardım. Seçkinler sitesi C blok Büyükşehir Belediye karşısında enkaz altındayız.
Kardeşim değilim, enkaz altındayım. Enkaz altındayım değilim.
Kaşımız kanıyor. Arkadaşımızın birinden ses yok. Lütfen bunu duyan yardıma gelsin. Seçkinler sitesi C blok Büyükşehir Belediyesi karşısındayız.
Helal.
Ofisteyiz. Lütfen yardım. Üç kişiyiz. Enes Çiftçioğlu, Kadir Hakan Kılıç, ben. Lütfen yardım. Yardım. Seçkinler sitesi C blok Büyükşehir Belediye karşısında enkaz altındayız.
Kardeşim değilim, enkaz altındayım. Enkaz altındayım değilim.
Kaşımız kanıyor. Arkadaşımızın birinden ses yok. Lütfen bunu duyan yardıma gelsin. Seçkinler sitesi C blok Büyükşehir Belediyesi karşısındayız.
Helal.
Ofisteyiz. Lütfen yardım. Üç kişiyiz. Enes Çiftçioğlu, Kadir Hakan Kılıç, ben. Lütfen yardım.